Arkadaşlar ben Miniş World kanalından Kitty.
Ben de Miniş World kanalından Alya. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz Luna'ya #Luna'ya çok yorum gelebilir. İstediğinizi yapabiliriz. Bugünlük biz Luna'yı havuza atacağız. Bakalım sizin istedikleriniz ne olacak? Eğer istek yorum atın bize. O isteklerden yapacağım. Mesela #Luna'yı camdan aşağı atın. #Luna'yı çimende kara fatmaların üstüne koyun. <laughs> #Luna'yı mesela çamura falan koyun. Öyle challenge'lar yapabiliriz gerçekten. İstediğinizi yapabiliriz. Tek şöyle bir şey yok. Araba ezme. Üzgünüm ama minişleri araba ezemez. Özür dileriz o yüzden.
Evet yani öyle minişleri mahvedecek şeyler söylemeyin. Çünkü bunlar zaten bir tanesi 2000 TL biliyorsunuz.
Evet. Evet, ayıp. Şu an bir sürü miniş söyledik biliyorsunuz. Kitty bizim için söyledi. Çok tatlı minişler söyledi. Onlar da kanalımıza katılacaklar. Fakat hala asıl karakter ve buranın kurucuları biz olacağız.
Evet. Evet yani yöneticiler biz olacağız.
Hayır.
Ben de. Ben de.
Evet, bir de hashtag Luna.
Evet.
Ben de hashtag Luna.
Bu da hashtag Luna.
Bunun üstünde bir sürü ters yapacağız biliyorsunuz.
Yani evet, challenge'lar yapacağız. Çok eğlenceli olacak gerçekten.
Çünkü ben en popüler karakterim.
Evet o bizim popülerimiz. Başka kanalımızda
Şimdi bugün havuza atmaya gidiyoruz onu. Şimdi hemen gidelim. Evet, şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar.
İnmek için aşağı gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Merdivenlerden geldik indik.
Şimdi merdivenden geldik. Luna'yı challenge yapacağız. Luna hiç heyecanlı değil challenge için.
<laughs> Evet.
Fakat ona yapacağız.
Hadi arkadaşlar.
Kabullendi popüler olmak için. Gidiyoruz.
Evet.
Şimdi havuza gidiyoruz.
Evet arkadaşlar havuza gidelim bakalım. Gelin gelin gelin.
Hashtag Luna'yı şimdi havuza atacağız. Havuza geliyoruz.
Evet.
Hashtag Luna.
Hashtag Luna'yı daha rahat göreceksiniz.
Ama siz yorumlara hashtag Luna'yı challenge yapın ve bir yere atın falan deyin. Böyle atarız.
Evet. Şimdi hashtag Luna'yı biraz kenara atalım çünkü alamayız geri.
Havuza atacağız. Evet.
Ve biz atacağız.
Seni atacağız.
Biz seni açacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3, 1, bırak 1, 2, 3.
1, 2, Bye bye hashtag Luna.
Ah, bye bye hashtag Luna.
Arkadaşlar hashtag Luna. Ah canım acıdı bir dakika. Ah canım acıdı. Ya arkadaşlar söyleyeyim.
Ya ben popüler olmak istiyordum ama bu kadar da değil.
Lütfen like atın.
<laughs> Lütfen like atın.
<laughs> Lütfen like atın arkadaşlar.
İsteklerinizi yoruma yazın.
Evet.